Alo, Güçveri Malikanesi buyurun. Ha, merhaba Tekin abi, nasılsınız? Teşekkürler, biz de iyiyiz. Burada burada yanımda tabii. Veriyorum. Hoşça kalın. Dostun arıyor.
Alo. Merhaba Tekin. Ee, nasılsın? İşte bu okul açılıyor diye o hazırlıkları falan yapıyoruz. Merak etme. Merak etme, ben elimden geleni yaparım. Çabucak kaynaşırsın herkesle. Tamam, okulda görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kal. Ateş bacayı sarmıştın.
Kerem! Biz Tekin'le sadece dostuz diyorum. Bu sana bir şey ifade ediyor mu?
Etmez mi canım? Ediyor tabii. Dost ayağı falan böyle.
Bak bak bak, bak seni...
Abla, abla bak sen, abla, abla, abla sakın atma, beynime gelecek.
Bulabilirsem oraya atacağım zaten.
Rüya.
Merhaba Kerem.
Merhaba.
Ee, hoş geldin Rüyacığım.
Merhaba Afet Hanım, nasılsınız?
Evet, biz iyiyiz de sen çok daha iyisin. Çok güzelleşmişsin Rüya.
Teşekkür ederim.
Ee, tatilin nasıl geçti Rüyacığım? Ben de terliğimin tekini bir türlü giyemedim.
Şey, pek iyi olduğu söylenemez.
Ben yoktum ondan değil mi? Oh!
Yok.
Abla çok canım yandı ya.
Yok, ondan değil de bazı şeyler oldu. Neyse sonra konuşuruz. Ben size merhaba demek için uğradım.
Bu, geçmez misin? Buyur gel.
Yok, sorun olmasın şimdi. Başka zaman gelirim.
Her zaman bekleriz Rüyacığım tabii. Baban yangından mal kaçırır gibi seni bizden kaçırmazsa.
Babam beni kaçırmadı Afet Hanım. Tatil yaptık sadece. Neyse, size iyi günler.
İyi günler Rüya.
Neyse baba, tribünler full tıklım. Fanatik kızlarla dolu. Ama benim aklım Barbie'de kaldı yaz boyunca.
Oğlum sen de ne lala adamsın ya. Bütün yaz kızı aramadın mı?
Abi aramaz olur muyum? Aradım ama ya meşguldü işte ya da ulaşılamıyordu. İşte ne bileyim yaz boyunca adam gibi görüşemedik.
Meşguldü tabii. Çünkü o sırada benimle konuşuyordu. <laughs>
Bak Pikaçu, benimle uğraşma fena olur.
Bak Ortega, bu sana son ihtarım. Barbie benim, tamam mı?
Ya beyler yine başlamayın ya. Bir kız için değer mi oğlum?
Arif'im, Barbie için değer.
O kızın adını ağzına alma abi.
Sıktım be abi.
Şş, alo, ayıp oluyor.
Sende hiç gurur yok mu ya?
Var. İfazlasını vereyim istersen, eksiklerini tamamlarsın.
Ya Kerem!
Bak, o kız benim, tamam mı?
Sıktım be Ortega. Seviyorum ulan Barbie'yi.
Kerem ayıp oluyor ya. Ya oğlum.
Seviyorum, kaptırmayacağım kimseye. Bütün yaz öpüştük oğlum bak. Dudağımda rujunun izi var.
Ne biçim konuşuyorsun lan? Doğru konuşsana.
Ya Kerem!
Doğru konuşsana oğlum.
Beyler!
Sedat!
Ne hazmedemeyeceğim abi? Ne? Yapmayacağım. Ne diyorsun? Bir dur lan.
Demek o çocuk buymuş.
Hangi, Hangi çocuk?
Barbie'nin yaz aşkı.
Kıza bak be. Kendine mevsimlik sevgili yapmış ha. Biz de burada onun için kavga ediyoruz. Lan yazık bize be. Yakışır mı delikanlılığa? Yuh bize.
Vay be. İkimizi birden elinde oynatmış. Yemiş kız bizi ya.
Ortega. Özür dilerim oğlum.
Esas ben özür dilerim.
Hayır Ortega, ben özür dilerim.
Abi ortada özür dilenecek bir şey varsa ben özür diliyorum.
Yok ya.
Evet abi.
Kardeşim be.
Benim kardeş be.
Ortega özür dilerim oğlum gerçekten.
Kusura bakma Pikaçu be.
Olur.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim de biraz canım sıkkın.
Belli, farkındayım. Yoksa sen okulun ilk açıldığı gün coşkudan yerinde duramazsın. Hele hava böyle güzelse. Ne oldu söyle bana.
Metin'le karşılaştık.
Nerede?
Bu sabah bahçede Rüya ile birlikte gittiler. Beni görmezlikten gelerek.
Çok üzüldüm.
Ben de.
Yalnız bak sana çok güzel bir haberim var. Rüya okula devam ediyor hem de burada.
Sahi mi? Çok sevindim. Çok vakit kaybetti o çocuk.
Merak etme, el ele verirsek o kaybettiği zamanı telafi edebiliriz biz.
Kardeşimle kaybettiğimiz zamanı da telafi edebilecek miyiz abi?
Tabii ki göreceksin. Zaman içinde yaralar sarılacak, her şey düzelecektir.
Keşke ben de senin gibi emin olabilsem.
Emin ol, emin ol. Çünkü Metin Bey için de yeni bir dönem başladı. Karısı onun moralini düzeltecektir.
Karısı mı?
Tabii senin haberin yok. Metin Bey evlendi, Bodrum'dan evlenerek geldi.
Kiminle?
Tanımıyorum yani, daha doğrusu tanıştık ama benden pek hoşlanmadı galiba. Neyse aman o mutlu olsun da.
Mutlu olacağından emin misin?
Olur olur olur.
Baksana canım, bir anlık bir öfkeyle evleniverdi.
Belki de aşık oldu, ne biliyorsun? Yok, o mutlu olacaktır, göreceksin.
Umarım. Kardeşim çoktan mutluluğu hak etti.
Hmm, bak derler ya, kardeş kardeşi dağ başından atmış, yar başında tutmuş.
Derler ya, kardeşim olsun, kanlım olsun.
Kardeş kardeşin kanına muhtaç.
Kardeş kardeşi bıçaklamış.
Dönmüş yine kucaklamış. Ne?
Ee, neden kimse konuşmuyor?
Neden kimse konuşmuyor? Senin dudaklarını görünce bizim dudaklarımız da nedense işlemez oldular. Didemciğim. E sana Didemciğim dememde bir sakınca yok değil mi Didemciğim?
Ee, ben, ben bilmem.
E, yok yok Didemciğim.
Ee, bir şey yer bir şey içmez mi?
Vallahi bilemeyiz ki. Kendisine sormak lazım.
E ben zaten onunla konuşuyorum en seksapalinden. Didemciğim, senin geldiğin yerde senden daha fazlası var mı Entaş bebeğinden?
Benden, benden var mı?
Ben de onu soruyorum zaten be.
Beyler, bir dakika gelir misiniz abi buraya? Alo, kalkın diyorum, kalkın ayağa. Gelin buraya. Sit, sit, stay easy bitti. Dur, otur sen, sit, otur.
Niye, niye kaldırıyorsun Didem'in yanından bizi be?
Abi kesin para isteyecek en koyu yeşilisinden.
Bir dakika abi. Kıza sakız gibi yapışmayın hemen. Ya bu kız amirin ispiyoncusuysa?
Abi evet. Kopil doğru söylüyor. Bu kız amirin ispiyoncusu galiba.
Öyle. Bakın böyle yengeniz hakkında ileri geri konuşmayın. İkinizi de çizerim en karikatüründen ona göre ha.
Ortega, bir şey söyleyebilir miyim abi? Bir konuşabilir miyim?
Ha.
Sen daha önce amirin Almancı bir yakınının akrabasını falan gördün mü? Bu olay abi bana hiç inandırıcı gelmiyor. Heh.
Şşş. Dur, dur Kopil. Sen de hemen kıza kapılma Ortega. Anlarız şimdi. Hmm. Didemciğim, bu çevrede bir sürü okul olduğu halde niye bizim okulu seçtin?
Ee, ben...
Sus! Cevap verme! Pis ajan!
Sakin ol Kopil.
Abi her iddiasına girerim. Bu kız amilin ispiyoncusu.
İspiyoncusun sen! İspiyoncu!
Sakin ol Kopil, sakin ol.
Hey, ispiyoncuyum ben.
Tabii abi! Allah'ıma binlerce şükür. Oh söyletti, söyletti, ağzıyla söyledi işte. İspiyoncuyum dedi. Heh.
Ee, ispiyoncu demek ne demek?
Ee, ispiyoncu demek. Sen çok güzelsin demek.
Ya o zaman ben ispiyoncuyum.
Ben de ispiyoncuyum. Değil. Ama hiç önemi yok. Hiç önemi yok.
İspiyoncu. Heh.
Çünkü ha sen ispiyoncu, ha ben ispiyoncu.
Bakacağız abi. Bir şeye bakacağız yani.
İkimiz birden ispiyoncu.
Kopil'im yarın altınları götür, tamam mı?
Eyvallah oğlum, ayıpsın. Öpüyorum Pikaçu. Heh. Yanıyorum, söndürelim mi?
Tabii tabii.
Çıktı ateş mindirelim mi?
Tabii tabii.
Bak bu sözlerin lafta kalırsa tabii tabii yerim.
Senin o tabini tabini yerim. Ay, siz şu sırnaşık ikizler değil misiniz? Ne zaman ayrıldınız?
Senin Ortega'dan ayrıldığın gün.
Ay hayır hayır, Pikachu'dan.
Yoksa Harry Potter'dan mı diyelim?
İyi, rahat bırakın beni.
Yaz evladım.
Hemen yazıyorum.
Hastanın ilgisizlikten agresifleştiği.
Agresifleşti. Doğru. Çok doğru.
Ve, ve en yakın arkadaşlarına bile saldırdığı.
Arkadaşlar. Sa saldırdı, evet saldırdı.
Bir yer cücesi olan Kopil'e sırnaşık diyerek aşağıladığı.
Bir yer cücesi olan Kopil. Hop hop, Törpü Hanım ayıp oluyor ama. Ben yer cücesi falan değilim, tamam mı?
Ay ne diyorsun?
Ben yer cücesi falan değilim. Sadece biraz boyum kısa, o kadar.
Kusura bakma, seni duyamıyorum. Topuklarımda kulağım yok da.
Alo Törpü, gel buraya.
Afet Hanım. Tekin Bey yazın biraz kilo verip güneşte de yanınca daha bir yakışıklı olmuş. Sizce de öyle değil mi?
Öyle mi, hiç farkında değilim.
Aslında kitap okuyarak da uykusuzluğunuzu giderebilirsiniz. Şiir sever misiniz örneğin?
Aa, bayılırım. Bu aralar bana kimi önerirsiniz?
Ee, Murat Amungan, Metin Eroğlu, Metin Üstündağ.
Çok teşekkür ederim. Ben bunları not alayım.
Şiir unutulmaz bir şeydir. Şairler yaşamımızın vazgeçilmez birer yol arkadaşıdır aslında.
Afet Hanım.
Aa, dalmışım da. Bunda bir bit yeniği var.
Hayrola Afet, nereye?
Biraz hava alacağım. Dışarıda şiir gibi bir hava var adeta.
Hazır mısın kızım?
Hazırım babacığım.
Bir şey unutmadın değil mi?
Unutmadım baba.
Ha, okul çantan nerede? Böyle elde ajandayla okula mı gidilir?
Bugün ders filan işlemeyiz. Küçük notlar alırız sadece.
E, ders işlenmezse niye gidiyorsun Rüyacığım? Gel beraber evi toparlayalım.
Ülperi bırak kız gitsin okula, arkadaşlarıyla kaynasın.
Kaynaşsın, kaynaş. İyi ama fazla kaynaşma. Maazallah hafif kız derler sonra. Erkeklerle de fazla konuşma. Kız arkadaşlarının yanına otur. Emi canım.
Günaydın Rüya.
Günaydın Kerem.
Günaydın Rüyacığım.
Günaydın Afet Hanım.
Ee, günaydın Metin amca.
Günaydın Kerem.
Günaydın Metin Beyciğim.
Günaydın Afet Hanım.
Günaydın efendim.
Öyle olsun madem.
Çok heyecanlı mısın Rüyacığım?
Hem de nasıl Afet Hanım, kalbim duracak gibi.
Ee, sen de bizimle beraber gelsene, hep beraber gideriz.
Yok efendim, gerek yok. Biz ona akbil aldık. Otobüse biniyor. Deyip diye basıyor, istediği yere gidiyor. Yani kendi gidebilir.
E, canım aynı yere gidiyoruz işte.
Maşallah ailece pek girişkeniz. Allah bozmasın.
Ülperi bırak gitsin çocuk okula, ne olacak?
Kerem sen her şeye burnunu sokma.
Ben sizinle geliyorum. Hoşça kal babacığım.
Hadi Allah zihin açıklığı versin kızım.
Biz, bize hoşça kal yok mu?
Metin Beyciğim iyi günler.
İyi günler Afet Hanım.
Rüya okula başladı diye çok sevinçliyim.
Metin hadi içeri girsen bak üşüteceksin kapıda.
Burada rüzgar mı var ki üşüteyim Ülperi Allah aşkına?
Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kay kay. Hayrola abla, niye gitmiyoruz? Abla sakın bana arabayı ittirmek gerekiyor deme.
Arabayı ittirmek gerekmiyor ama ben seni öyle bir iteceğim ki o asfalta karpuz gibi yapışacaksın.
Niye abla, ne yaptım ben?
Sen bir şey yapmadın. Makam şoförünüz taleplerinizi bekliyor efendim.
Ha, anladım.
Tamam, ben öne geçeyim.
Dalmışım abla.
Bana bak doğru düzgün dur. Urperi ruhperiyle benim canımı sıkma, paralatma kendini. Evet gençler, hazır mıyız?
Hazırız. Vallahi inanmazsın Rüyacığım. Ablam yüzünden bu yaz iki metreküp suyu bir arada göremedim. Yazınca o sıcağında Allah'ın Ankara'sında.
Ankara'nın nesi varmış?
Ablacığım bilmem farkında mısın ama Ankara'da deniz yok. Yani yaz için uygun bir mekan değil. O yüzden tatil kataloglarında falan hiç ismi geçmez.
Havuza gittin ya.
Ee, evet havuza gittim. Onu da bir ara anlatırım Rüya. Duysan ağlarsın. O kadar içler acısıydı yani. Havaları iyice bozmadan bir kilyos yapsak diyorum. Yani <laughs> e, bütün yaz e, denize girmediğim için peynir gibi bembeyazım. E, senin de benden farkın yok.
Senin az önce uykun yok muydu kilyos kafalı? Sen ne zaman uyandın da cincan oldun birdenbire?
Abla iki saniye izin versen de ben de kendime sosyal bir ortam kursam. <laughs>
Bu yeni gelen kız da sinirlerimi bozmaya başladı. Baksana, bütün çocuklar etrafında pervane oldu.
Ee, Allah var güzel kız.
Ha, ne yani, biz güzel değil miyiz?
Sen de güzelsin ama sen daha önce hepsiyle çıktın. Sen artık cazibeni yitirdin kızım.
Aa, istesem yine hepsiyle çıkarım. Bütün ipler benim elimde, unutma.
Kimin elindeymiş? Senin elindeymiş.
Patronun kim olduğunu göstereceğim onlara.
Kerem.
Efendim?
Ya ben sana şey diyecektim. O beni okula bırakan çocuk var ya.
Ee?
O benim bir şeyim değil, sadece arkadaşım. E, sabah karşılaştık, beni okula bıraktı, o kadar.
Bana niye açıklıyorsun ki?
Bilmem, yani kendimi sana karşı sorumlu hissediyorum.
Sorumluluk dedin de seninle konuşmaya daldım, ben de sorumluluklarımı unuttum. Rüya bir saniye bekler misin? Geliyorum. İzninle Barbie.
Afet Hanım.
Hayrola Bahar Hanım yok mu yanınızda?
Olması mı lazım?
E, sizi hep beraber görmeye alıştık da şaşırdım doğrusu.
Rica ederim Afet, o benim kardeşim.
Metin Bey'den başka kardeşin yok sanıyordum.
Ne demek istediğimi anladın.
Tamam, takılıyorum.
Kardeşim dedin de Kerem nerede?
Kerem arkadaşlarla beraber gitti.
O zaman bana ayıracak zamanım var.
Her zaman.
Öyleyse Boğaz'a nazır bir yere gidelim, seninle sohbet edelim. Epeydir seninle sohbet etmeyi özledim. İyi ki geldik değil mi? İstanbul seni özlemiş. Bak Deniz seni görünce nasıl sevindi.
Ben de Deniz'i çok özledim. Kerem'e söylemiyorum, belli etmemeye çalışıyorum ama bütün yazı deniz görmeden geçirmek bana da sıkıntı verdi.
Evden taşınacak mısınız Afet?
Benim taşınma niyetim yok ama zannediyorum ki o Ülperi Hanım bizi oralarda barındırmayacak.
Aa, o kadın senden hoşlanmadı ha. İlginç.
Benden değil, kadın olmamdan hoşlanmadı. Atmaca gibi Tekin her an üstümüze saldırabilir.
Ben de.
Aa, tam kadro yakalandık. Kerem ve saz arkadaşları.
Aman ne güzel.
E hocam, biz kafe yerine öğretmenler odasına gelmişiz ya. <laughs>
Hoca camide, hoca camide.
Ya abla, hoca camide de senin ne işin var burada?
Amca?
Abla, amca evde. Ne var yani, öğretmenler okul bittikten sonra çıkıp bir yerde hava alamazlar mı? Bir iki bir şey içemezler mi? Böyle bir yasa mı var?
Ay, paparazzi gibi olduk vallahi.
Siz orada dedikodu yapacağınıza önümüzde üniversite sınavları var bakalım. O zaman ne yapacaksınız? Onları bir konuşun aranızda.
Neyse, biz öğretmenlerimizi rahat bırakalım. Malum baş başa gelmişler buraya.
Bir daha böyle yorum yapanı yarın sözcüye çekeceğim ona göre.
Aa Tekin hocam, siz keyfinize bakın. Takılın. Keyfinize bakın.
Allah, biz yokmuşuz gibi hocam.
Bak geliştik.
Tekin kalkalım, bu maskaraların oyuncağı olduk burada.
Hay hay, hesap isteyeyim. Garson.
Buyurun efendim.
Hesap rica edeyim.
Hesabımız genç arkadaşlar tarafından ödendi efendim.
Bu genç arkadaşlara yarın sorulacak bir hesabım var.
Bizdensin. Bizdensin.
Bugün her şey çok güzeldi değil mi Rüya? Ya da sadece sen güzeldin, o yüzden her şey gözüme güzel gözüktü.
Abartma Kerem.
Tanrı senin güzelliğini abartmış. Ben abartmışım çok mu?
Benim için de çok güzel bir gündü. Hele okulu o kadar özlemişim ki anlatamam.
Beni?
Seni de.
Rüya, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Ben, ben galiba...
Oo, kapı önü kumruları teşrif buyurmuş.
Ülperi abla.
İçeri gir Rüya. Allah'ın tacizcisiyle aynı ortamı soluman tehlikeli. Bunu bilmiyor musun?
Kim tacizci? Ben mi?
Sen tabii. Burada başka erkek var mı? Utanmıyor musun ev sahibinin kızını asılmaya? Hı?
Ne oluyor burada? Kerem, bir problem mi var?
Namusumuzu korumaya çalışıyoruz iki bayan olarak.
Ne namusu, ne diyorsunuz hanımefendi?
Ne diyorsun sen Ülperi abla?
Sen sus. Kapıyı açmasam az daha kızı öpüyormuş. Allah'tan tam vaktinde yetiştim de çocuğun istikbalini kurtardım efendim.
Affedersiniz hanımefendi, siz ruh hastası mısınız? Siz ne demek istiyorsunuz? Bizden ne istiyorsunuz siz? Şu evde rahat rahat kibar kibar oturuyoruz. Kiranızı zamanında ödüyoruz. Gerisi zaten sizi ilgilendirmiyor.
Mezhebiniz ne kadar gelişmiş Afet Hanım.
Ay, a, a, sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu acaba hanımefendi, yoksa ben duyurmasını bilirim.
Ne yaparsınız? Sözlüden kırık not mu verirsiniz?
Siz benim daha afetliğimi görmediniz. Allah da göstermesin o afetliğimi. Kerem yürü gir içeriye.
Ülperi abla sen ne yaptın ya? İnanamıyorum.
Ben namus... Ben kimin namusunu korumaya çalışıyorum? Kız dünden razı.